Kalk lan! Kalk lan!
Siz kimsiniz lan?
Kalk, defol lan! Burası bizim yerimiz.
Cahit seni götürecek.
Adamını falan istemiyorum.
Götürecek dedim. Bitti.
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk baba.
Çay içer misin?
İstemem baba. Seninle konuşmam lazım.
Hayır olsun evladım.
Ben bir karar verdim.
Neyle alakalı?
Ebru'dan ayrılıyorum.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Baba zaten biliyorsun ki bu evlilik çok isteyerek başlamadı. Neticede bir yuva kurup çoluk çocuğa karışmak için de Ebru'yu uygun bir kişi olarak düşünmüştüm.
Ama
Aması şu. Ebru Abdülhey'i vurdu.
nasıl vurdu?
Bildiğin silah çekip öldürmek üzere vurdu.
Abdülhey?
Sağ ama kayıp.
Çok üzüldüm. Konuştum be eşinle.
Konuştum. Pişman olmadığı yetmezmiş gibi bir de beni suçladı.
Evladım, kız zor zaman geçiriyor. Ne yaptığını bilmiyor. Ben sana yalanı uzatmamanı ve Abdülhey'in babasını vurduğunu söylemeni tavsiye etmiştim.
Ebru affedemeyeceğim bir şey daha yaptı. Ebru hamileydi. Çocuğu aldırmış.
Sana danışmadan, sormadan mı evladım?
Evet baba.
Neden?
Babasının ölümünden beni sorumlu gördüğü için.
Yanlış yapmış. Ebru evde mi? Onunla da konuşmak isterim.
Gönderdim.
Buyur birader.
Beni dedem yolladı.
Sen pazarcının torunu musun?
Evet abi.
Adın ne senin?
Barış.
Sabahları benden önce geleceksin. Akşam ben çıktıktan sonra çıkacaksın. Geldiğinde ortalığı temizleyip çayı koyacaksın. Gazeteleri alacaksın. Bakkal biliyor hangi gazeteleri alacağını. Ben sormadan hiçbir şey konuşmayacaksın. Ben ne yaparsam takip edeceksin.
Ben burada çalışmak istemiyorum.
Sana isteyip istemediğini soran oldu mu? Al şunu çay koy. Al.
Öğleden sonra bir saat işim var. Gidip gelebilir miyim?
Gidemezsin. Çıkar montunu. Kapının önünde süpürge var. Git süpür.
Buradan gitmemiz lazım anne.
Nereye evladım?
Tedavine başka bir hastanede devam edeceğiz anne.
Kızım ne olduğunu anlatmayacak mısın?
Polat'la ayrılıyoruz.
Neden? Ne oldu?
Sonra anlatırım anne.
Ebru'cum bu işler böyle olmaz.
Nasıl olacağını bilmiyorum. Umurumda da değil. Biten bitti işte. Şimdi konuşmak istemiyorum. Bir an önce buradan çıkmak istiyorum.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk evladım. İçerideler mi?
İçerideler.
Hayırdır evladım, nereye böyle?
Bunu oğluna sor anne.
Ben kızıma soruyorum.
Polat gitmemi istedi. Ben de gidiyorum.
Polat gitmeni istedi. Anneni de hastaneden çıkarın mı dedi.
Başka hastanede de doktorlar.
Kızım.
Lütfen anne.
Kızım, bir oturup konuşalım. Ondan sonra ne karar verirsen onu yapalım. Ama öfkeyle karar verilmez.
Şimdi doğruca bana gidiyoruz. Ne karar verirseniz verin, her şeyin bir usulü var. Yolu yordamı var.